Deneyelim mi? Hazır şu videoya geçmeden. Gelin. Top bak nasıl doluyorlar yamyamlar. Arkadaşlar DC'ye bir gelin. Şunu deneyeceğiz. Bekle. Şimdi durun.
Aa!
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsunuz lan? Dur şimdi. Herkes şu odaya bir girsin. Clubhouse tarzı bir şey yapmışlar. Buraya 1000 kişiye kadar girebiliyormuşuz. Biz bir kaldırıyor mu diye test edeceğim. 1000 kişiye kadar. Kaç kişi katıldı lan? Şu an kaç? 290.
Abi şu an 300.
Bak şu an abonelerimiz geldi.
350.
Aboneleri görüyorum.
330.
350 oldu. 400'e gidiyor.
Aşağıda 300 kişi tane şeyimiz var. Kaç bakalım 1000 kişiye çıkabileceğiz mi?
Şu an 450.
Bir denesenize. 470 kişi.
500 olduk.
500 oldu.
500 kişi şu an.
Artıyor ya seri seri.
Tamam, istekleri bir kapadım. Şu an kimse el kaldıramıyor. Şu an el kaldıramıyor kimse.
600'e gidiyor.
İstekleri kapadım. 620 kişi. Bir girin. Ya bir şey yapmayacağım. Sadece test ediyorum. 1000 kişiyi kaldırıyor mu? 680 700.
Geçtik.
Bu odaya kendiniz giriyorsunuz bu arada. Şeyi merak ediyorum. Hani 1000 kişiyi kaldırıyor mu? Aç bu arada. Abone chat'i aç.
200.
Şu an beni de duyuyorlar zaten Discord'dan muhtemelen. Aleykümselam. 1000 kişiyi kaldırıyor mu onu deneyeceğim. Şu an herkes beni duyuyor mu?
Direkt katılma linkini atayım abi.
Tuna beni
Duyuyoruz.
Diyoruz abi.
duyabiliyor musun güzelce?
Duyuyorum duyuyorum evet. Evet
Tamam.
Evet.
gayet güzel geliyor.
300 olduk.
Herkes beni duyuyor değil mi? 1000 kişi yapacağız. Durun.
Duyuyoruz. Bir sıkıntı yok şu an.
910, 920.
Sınır 1000 mi bu arada?
Şimdi birazdan bir şey deneyeceğiz. Şuradan istek atmayı açacağım. Herkes elini kaldırıp çekecek. Elini kaldırıp çekecek, tamam mı? Fulledikten sonra.
Dolduracağız.
Bakalım çöküyor mu?
Aha 1000 1000.
Bekle, 1000 olsun bir.
Hadi hadi.
Aha, hadi
Tam 1000 şu an.
1000 oldu şu an. 1000'iz, bizle beraber 1000 oldu.
7 kişi.
Aynen öyle.
Açıyorum. Şu an benim DC'de 1000 kişiyiz.
A, evet.
Açıyorum. Direkt herkes elini kaldırıyor, tamam mı?
Abi.
Yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Oo, kasıyor şu an. <laughs> Yapıştır, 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 yapıştır. Herkes yapıştırsın şu an. Discord linki nerede? Dur, şu an 1000 kişiyiz. Teste zaten giremezsin şu an. Bak şu an almıyor bence birkaç kişi. Çöktü mü şu an? DC beni duyuyor musun? Aa, DC gitti.
Duyuyoruz duyuyoruz.
<laughs> Nasıl duyuyorsun? Ben göremiyorum ama hiçbirinizi.
Ben de göremiyorum.
<laughs> Şu an 1000 kişi DC'deyiz. Alo.
<laughs> Alo.
Oğlum DC dondu.
Abi hareket edemiyorum şu an.
Uf. Nasıl kastı lan? Şimdi dur, genel chat'e geçmeye çalışacağım. Aa, tıklanmıyor. Dur, istekleri kapadım. Bekle. İstekleri kapadım. Sakinler şimdi, dur. Demek ki test edilmesi lazım Johnny. Bunun bir Discord'da yardımcı olalım bu konuda. <laughs>
Evet evet.
Çöktü lan.
Aha geldi.
E ben nasıl çıkacağım şimdi buradan? Uf, nasıl kasıyor? Genel chat'e girebiliyor muyum?
Girersin, giriliyor.
Oğlum hala istekler geliyor kapamama rağmen. Dur bakayım. Ben giremiyorum genel chat'e. Aha düzelttim. Düzelttim. Aa gitti. Alo şu an geldi mi? Alo beni duyuyor musunuz? <laughs> Çöktü çöktü. Demek ki arkadaşlar. Aa gitti. Discord'umuzu kapattılar ya. Oha Discord çöktü. Herkes gitti. <laughs> Lan beni susturdular. Ana. Oğlum Discord sahibi beni odaya mı çekti? Ne oluyor? Aa çöktü. Alo. Discord çöktü. Vallahi Discord çöktü. Demek ki sistem iyi çalışmıyor Johnny. Dur istekleri kapalı mı şu an? İstekler kapalı mı? Duyuyorsunuz mu beni Kubi? Beni duymuyorlar ki. Çöktü çöktü. Zeze beni duyuyor mu? Fotoğrafa bak. <laughs> Çöktü. GG. Aha paşa.
Aha.
Ha düzeldi.
Aha.
Demek ki arkadaşlar 1000 kişiyi kaldırmıyor bu sistem. Ama biz çok bugladık herhalde ya.
Onlar hala bug'da bu arada şu an.
Evet şu an bayağı bug'a giren oldu demek ki.
Ben başta düştüm, şu an düzeldi anca.
Tamam şu an düzeldi. O zaman olay ne biliyor musun? 1000 kişi biz bu odaya toplayabiliyoruz. Bir problem olmuyor. Tamam mı?
Evet, yapabiliyoruz.
1000 kişi burayı toplayabiliyoruz. Tek olayımız şu. Şuradaki istekleri kapatacağız.
El kaldırmayı kapatacağız.
İstek açma olmayacak. Atıyorum ben buradan ne mesela mouse kim mi konuşma? Invite to speak diyeceğim. Katasayf mı geldi? Invite to speak diyeceğim. Hani almak istediklerimizi kendimiz alacağız. Şu an 1000 kişiye tekrar çıkarız bu arada.
Aynen öyle.
Anladın mı? Kimse duymuyor beni demek ki. Bug'a girdim yine.
Sarar.
Bak birileri düşüp düşüp duruyor.
Abi şu an.
<laughs> Yo 1000 olduk az önce ya. Tamam abi bu sistemi deneriz bir yerde. Ses geliyor şu an. Ses geliyor da bazıları duyuyor. Mesela Katasayf duyuyor musun beni? Ben duymuyorum.
<laughs>
<laughs> Moski sen duyuyor musun? Şu an 1000 kişi izleyicide.
Ama güzel, ben sistemi beğendim ya.
Ama bir şey diyeceğim. Sistem güzel. Emma hoş geldin. Bağlanıyor ama kopuyor sürekli. Evet. Bağlanıp kopuyor. Demek ki abi 1000 kişi...
Düzelir ya, yeni çıktı.
Demek ki adamlar düşünememiştir 1000 kişi olacağını falan. Öyle bir şey olduğunu düşünmüyorlardır.
Sistem harbi de o el kaldırma şeyi işin içine girince patlıyor benim bilgisayar falan.
Evet. Evet o bitiriyor. Sistem... O zaman bir daha çökertiyorum sonra yayına geçiyorum.
Aha.
Yapıştırın. Yapıştır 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 yapıştır. <laughs>
Hayır.
Şu an bak gidiyor. Gitti. Şu an çöküyor.
Aha gitti benimki.
Gitti gitti.
Gidiyor.
Evet.
Gittik.
Gidiyor.
Rahat olun.
Şu anda benim gitmek üzere. <laughs>
Oh.
Buradan çıkamıyoruz mu? Birinin evinde çığlıklar geliyor.
Evet, birinin evinde çığlık geliyor şu an.
Dur kapamam lazım. Çok kötü kasıyor şu an. Kapadım, kapadım, kapadım. Kapadım, zar zor kapadım. Kapatıyorum. Kapattım. Açtım bir daha. Nasıl kasıyor bak, görüyor musunuz? <laughs> Geçemiyor. Tamam, tamam. Oo takıldı. Sağlam takıldı. Bayağı bildiğin Discord'u çökertiyor bu ya. Exit quietly, sessizce çık. Ben sessizce çıktım, onlar ne yapıyorsa yapsın. <laughs> Baksana şurada sol üstte falan da çıkıyor. Yani ama anladığınız 1000 kişi toplanabiliyoruz abi DC'de. Şu an çıktın ama çıkamadım değil mi? Şu an sesim gitti çünkü çıktım. Şu DC'den nasıl çıkacağız şimdi? Bunu nasıl bozacağız? Odayı siliyorum. Odayı siliyorum. <laughs> Yok silme, odayı da silme. Çıkarlar ya. Ben kapatayım şunu. Odayı da bozamıyoruz ki, müdahale edemiyorum. Kanalı düzenle. Çıkın. Çıkın DC'den. Ha çıktılar çıktılar. Tamam herkes çıktı. Oh rahatladık. Oh bak nasıl rahatladı DC. Tamam. Ama burada ben şunu düşünüyorum. O zaman ben başkasının Discord'unu çökertmek istediğim zaman böyle bir odası varsa girerim sürekli tak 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 tak. Bilmiyorum. Gerçi 1000 kişilik kimin komünitesi var oğlum, milletin komünitesine gidecek.